Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde yeni gramer konularını öğreneceğiz. seksen beşinci ünite Adverbs, zarflar. Quickly, aceleci olarak. Badly, kötü olarak. Suddenly, aniden. Arkadaşlar bir önceki dersimizde sıfatları görmüştük. Sıfatlar isimleri niteliyordu. İsimlerin nasıl olduğunu anlatıyordu. Ee, kötü adam derken mesela buradaki bad man, e, kötü adam olarak bad ismin önünde geliyordu. Zarflar ise arkadaşlar direkt neyi nitelerler? E, fiilleri nitelerler. Onun için fiilin nasıl olduğunu anlatırlar. Mesela örneklerimizde görelim. He ate his dinner very quickly. O yemeğini çok hızlı yedi. Yemeğini yedi. Nasıl yedi? Hızlı yedi. Bunu en iyi öğrenmenin yöntemi de nasıl sorusunu sormaktır. Nasıl? Quickly. How? Quickly. Suddenly the, the shelf fell down. Aniden raf düştü. Raf nasıl düştü? Aniden düştü. Şimdi arkadaşlar e, adjective'le yani sıfatla adverb arasındaki bağı görelim. Normalde arkadaşlar yani regular olan sıfatlarda, düzenli olan sıfatlarda sıfatın sonuna ly takısını getirdiğimiz zaman adverb olur. Ama bu her zaman böyle geçerli değildir. Bunu da unutmayalım. Yani istisnalar da olabilir. Buna dikkatinizi çekiyorum. Adjective'leri görelim. Bir de adverb'leri görelim. Quick, quickly, bad, badly, sudden, suddenly. Careful, dikkatli demektir arkadaşlar. Dikkat, e, carefully. Heavy, ağır, heavily, ağır bir şekilde. Şimdi örneklerimizde e, görelim arkadaşlar. The train stopped suddenly. Tren aniden durdu. I opened the door slowly. Ben kapıyı yavaşça açtım. Please listen carefully. Lütfen dikkatli dinleyin. I understand you perfectly. Seni çok mükemmel şekilde anlıyorum. Şimdi de arkadaşlar adjective ile adverb'ler arasındaki karşılaştırmayı görelim. She is very quiet. O çok sessiz birisi. Quiet sessiz anlamında kullanılır. Be careful. Dikkatli ol. It was a bad game. O kötü bir oyundu. I feel nervous. Ben endişeli hissediyorum. Şimdi ise arkadaşlar daha önceden söylemiştik arkadaşlar. Feel fiili ile birlikte sıfatlar kullanılır. Buna dikkat edin. Zarflar kullanılmaz. Burada bir istisna görüyoruz. I feel nervous derken burada I feel nervously demeyiz. I feel nervous.
Adverb arkadaşlar, adverb'lerde ise örneklerimiz She speaks very quietly. O çok sessizce konuşuyor. Listen carefully. Dikkatli dinleyin. Our team played badly. Bizim takımımız kötü oynadı. I waited nervously. Ben endişeli bir şekilde bekledim. Şimdi arkadaşlar bazı sıfatlar da vardır ki sonuna ly takısı almazlar adverb oldukları zaman. Şimdi onların hem sıfat halini görelim hem zarf halini görelim. Sıfat halindeki örneklere bakacak olursak Sue's job is very hard. Sue'nun işi çok zor. Ben is a fast runner. Ben hızlı bir koşucudur. The bus was late. Otobüs geç kaldı. The bus was early. Otobüs erken geldi. Şimdi ise arkadaşlar zarflarımızı görelim. Sue works very hard. Sue çok sıkı çalışmaktadır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfatta olduğu gibi aynen kaldı. Yani bu e, şeyin sıfatın zarf halidir. Hardly demeyiz arkadaşlar. Hardly'nin anlamı farklı bir şeydir. Bununla alakası yoktur. Yani buradaki sıkı çalışmak anlamında değildir. Ben can run fast. Fastly demeyiz arkadaşlar. Ben hızlı koşabilir. Bu sıfatın özelliğidir. Sıfatın aynı zamanda adjective hali de fast'tir arkadaşlar. I went to bed late. Yatağa geç gittim. Lately demeyiz. Lately farklı anlamda kullanılan bir kelimedir. O apayrı bir şey. Buradaki late arkadaşlar late sıfatının zarf halidir. Yani geç olarak. Early erken. Sıfatta da aynı, zarfta da aynıdır arkadaşlar. I went to bed early. Yatağa erken gittim. Good adjective'inin yani güzel adjective'inin sıfatının zarf hali de well'dir arkadaşlar. Your, your English is very good. Burada sıfat kullanımlarını görüyoruz şimdi. İngilizceniz çok iyi. It was a good game. O güzel bir oyundu. Şimdi de bunları, bu e, sıfatın arkadaşlar zarf halini görelim. You speak English very well. İngilizceyi çok iyi olarak konuşuyorsun. Our team played well. Bizim takımımız güzel oynadı, iyi oynadı. How are you? I am very well. Gördüğünüz gibi arkadaşlar well bazen de sıfat gibi de kullanılabiliyor yani. E, ama normalde bir zarftır. Sıfat gibi de aynı şekilde kullanabiliyoruz. How are you? Nasılsın? I am very well. Çok iyiyim. Thank you. Teşekkür ederim. And you? Sen nasılsın?
Şimdi arkadaşlar seksen altıncı ünite. Karşılaştırmaları görüyoruz arkadaşlar. Old, eski, yaşlı, older, daha eski, daha yaşlı anlamında kullanılmaktadır. Yani sıfatın sonuna E R takısı getirdiğimiz zaman daha yaşlı veya daha eski anlamında kullanılır. Expensive, pahalı. More expensive, daha pahalı anlamında kullanılmaktadır. Expensive arkadaşlar iki heceden daha fazla olduğu için e, sonuna E R takısı getirerek yapmayız da başına more ifadesini kullanarak yaparız. Sıfatın kendisi hiç değişmez arkadaşlar. More expensive daha pahalı anlamında kullanılmaktadır. I am ninety-two. Ben doksan iki yaşındayım. I am ninety-three. Ben doksan üç yaşındayım. Alttaki resim, resmin altındaki ifadelere bakarsanız arkadaşlar birisi old, yani birisi yaşlı, birisi de older, daha yaşlı. Heavy kırk kilogram, heavier elli kilogram arkadaşlar. elli kilogram kırk kilogramdan daha ağır anlamında. Expensive yetmiş pound, more expensive seksen pound. seksen pound olan daha e, expensive demektir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar örneklerimizde biraz önce söylediğimiz gibi e, bir hecelileri ve daha fazla hecelilerin e, kullanım alanlarını görelim arkadaşlar. Bir hecelilere bakacak olursak old, older. Eski, daha eski. Nice, nicer. İyi, daha iyi. Slow, yavaş, slower, daha yavaş. Late, geç, later, daha geç. Cheap, ucuz, cheaper, daha ucuz. Big, büyük, bigger, daha büyük. Hot, sıcak, hotter, daha sıcak arkadaşlar. Thin, ince, thinner, daha ince. Şimdi arkadaşlar burada big, hot, thin gibi bazı kelimeleri e, aynı harfi tekrar yazarak E R takısını getiririz. Mesela big de big, bigger oldu. iki G oldu. Hot, hotter oldu. Thin, thinner oldu. Burada da dikkatinizi çekiyorum. Bunları böyle klasik bir şekilde ezberlemeyin. Bol bol okudukça, bol bol tekrar ettikçe zihninize yerleşecek. Sadece bilin yani, bu kuralı bilin. Easy, kolay. Easier, daha kolay. Sonu Y ile biten kelimelerde gördüğünüz gibi Y düşüyor arkadaşlar. I E R takısı geliyor. Easy, easier. Heavy, heavier. Early, earlier gibi. Şimdi cümle örneklerimizde görelim arkadaşlar. Rome is old, but Athens is older. Roma eskidir fakat Atina daha eskidir. It is cheaper to go by a car or by train.
Trenle e, düzeltiyorum. Is it cheaper? Trenle gitmek mi yoksa arabayla gitmek mi daha ucuz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, is it cheaper sonra to go or by train gibi e, bir soru kalıbı öğretiyor bize arkadaşlar. Trenle gitmek mi, e, arabayla gitmek mi? Helen wants a bigger car. Helen daha büyük bir araba istiyor. This coat is okay. Bu mont güzel. Tamam. But I think the other one is nicer. Fakat düşünüyorum ki diğeri daha güzel. Don't write a letter. Bir mektup yazma. It is easier to phone. Telefon etmek daha kolay. Far fiilinin ee, şeyi ise arkadaşlar, karşılaştırmalı formunda ise, daha anlamında kullanılan formunda ise further deriz. Daha uzak yani. Far uzak, further daha uzak. How far is it to the station? İstasyona ne kadar uzaklıktayız? A mile, bir mil. No, it's further. Hayır, daha uzak. About two miles, iki mil. Şimdi arkadaşlar more'u iki, üç, dört hecelilerde nasıl kullanıyoruz onu görelim. Careful, more careful. Dikkatli, daha dikkatli. Expensive, pahalı, more expensive, daha pahalı. Polite, nazik, more polite, daha nazik. Interesting, ilginç, more interesting, daha ilginç. You must be more careful. Daha dikkatli olmalısın. I don't like my job. Ben işimden hoşlanmıyorum. I want to do something more interesting. Ben daha ilginç bir iş yapmak istiyorum. Is it more expensive to go by car or by train? Trenle gitmek mi, otob- e, arabayla gitmek mi daha pahalı? Şimdi arkadaşlar good sıfat hali well'di arkadaşlar. Ee, bunun karşılaştırmalı hali de better'dı arkadaşlar. Yani daha iyi anlamında. Kötünün yani bad sıfatının da e, karşılaştırmalı hali worse'tur arkadaşlar. Daha kötü. The weather wasn't very good yesterday. Hava dün iyi değildi. But it is better today. Fakat bugün daha iyi. Do you feel better today? Bugün daha mı iyi hissediyorsun? No, I feel worse. Hayır, daha kötü hissediyorum. Which is worse? A headache or a toothache? Hangisi daha kötü? Bir baş ağrısı mı? Headache baş ağrısı demek. Or toothache. Yoksa diş ağrısı mı?
Evet arkadaşlar, burada gramer konusunu çalışmayı unutuyoruz, e, bitiriyoruz arkadaşlar. Buradaki çalışmalarımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar e, birçok kelimeyi de gördük, birçok yapıyı da gördük. Bunlar ezber konuları değildir. Bunları sürekli sizin başınıza etini yiyerek tekrarlayacağım arkadaşlar. Buradaki çalışmalarımızı bir okuma parçası çalışması gibi düşünün. Yani okuma parçasında çıkmış gibi anlamaya çalışın. Ve bunları e, zaten sık sık göreceksiniz okumalarınızda. Böylece daha çok pekişecek. Tekrar ederseniz de pekişecektir arkadaşlar. Ee, özellikle istediğim bir şey var. Bu örneklerinizle, bu gördüğünüz örnekleri çoğaltarak kendiniz cümleler kurmaya çalışın arkadaşlar. Bunlar daha da iyi öğrenmiş olacaksınız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.